Önceden öğrencilerin çok ucuz fiyata güzelce karnını doyurabildiği bir şeyken şimdi neredeyse tavuk dönerle eşit fiyatta. Bence bir çiğ köftenin bu kadar pahalı olması aşırı saçma ve kar marjı bence çok yüksek. Yani bu son altı ay içerisinde ben hep zurna takılıyordum, tavuk döner falan takılıyordum. Ama bir ara canım çiğ köfte çekti. Yemek sepetine girdim, böyle çiğ köfte dürümlere bakıyorum. Ee, yüz yirmi beş gram içerisinde çiğ köfte bulunan bir dürümün fiyatı neredeyse, hatta aynı, hatta bazıları Doritoslusu falan normal bir tavuk dürümden daha pahalı çiğ köftelerin. Bunu gördüm ve aşırı sinir oldum. Dedim ki yani bulgur, salça ve yağdan oluşan, yani en pahalılarını saydım, bir besinin bu kadar pahalı olması çok saçma geldi bana ve bir fiyat hesaplaması yaptım. İnternetten baktım. Ben alıcı olarak bakıyorum. Yani marketten aldığım fiyatlara göre bakacağım ama o adam toptan aldığı için zaten benden daha ucuz alacak. Ama yine bu haliyle bile yine kâr marjı çok yüksek. bir kilogram köftelik bulgurun fiyatı on dört T L. bir kilogram isotun fiyatı ise altmış T L. bir litre zeytinyağı elli T L. bir kilo salça on T L. bir kilogram nar ekşisi on altı T L. bir kilogram biber salçası yirmi dört T L. Ana malzemeler bunlar. Onun haricinde işte eklediğin diğer malzemeleri de şöyle bir iki üç lira atarak hesaplayabiliriz. Bütün hesaplamalarımı yaptığım zaman bir kilo çiğ köfte maksimum kırk T L ediyor. Bakın bir kilo çiğ köfte maksimum kırk T L ediyor. Ama bu adam içerisine yüz yirmi beş gram çiğ köfte koyduğu, koyduğu, eğer sadece çiğ köfteden hesaplarsak, içerisindeki diğer malzemeleri çıkarsak beş lira gibi bir şey yapması lazım çiğ köfteye oranla. Üzerine karını ekledi. Üzerine yeşillik ekledi. Maksimum on lira olsun. on iki on üç lira olsun. Bu çiğ köfte neden yirmi lira? Neden yirmi beş lira? İçerisine bir Doritos koydun diye bu çiğ köftenin fiyatı neden otuz lira? yüz yirmi beş gram çiğ köftenin bu kadar pahalı olması aşırı saçma. Ben bunu zincirleşmeye bırakıyorum. Çünkü çiğ köfte çok meşhur oldu. Herkesin tercih ettiği bir şey oldu. Hani sen fiyatları herkes eşit şekilde arttırsa bile me-, me-, mecbur millet canını çekince çiğ köfteyi o şekilde yiyecek. Kendisi oturup evde yapmayacak. Fiyat ne kadar olursa olsun illa canını çektiği zaman o çiğ köfteyi alacaksın. Çünkü piyasadaki bütün çiğ köftecilerde neredeyse fiyatlar aynı. Yani iki üç lira az olur, yukarısı olur. Bu bana çok saçma geldi ve böyle bir, e, video yapmayı düşündüm. Uzun süre sonra kanala böyle video atmayı düşündüm. Çünkü çok tilt oldum bu olaya. Çünkü aşırı pahalı abi. Bulgur. <laughs> Bulgur, salça, yağ. En pahalı malzemeleri bunlar. Nasıl bir dürüm yirmi yirmi beş lira olabiliyor aklım almıyor yani. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım.